Ben her zaman tepki için hazırım. Gerek ocağım için gerek kendi kişiler için. Biz her zaman tepkimizi bildiriyoruz.
Kim bunlar?
Ama Bozkurtlar!
Kim bunlar? Bozkurtlar! Kim bunlar? Bozkurtlar! Bozkurtlar ulusun, Tanrı Türk'ü korusun. Bozkurtlar ulusun, Tanrı Türk'ü korusun.
Ama burada içimize sızmış, Ramazan günü alkolü çekmiş, yanımdan geçerken kibrit çaksam uçacak adamlar burada Doğu Türkistan'ı temsil ederken lütfen bizleri gaza getirmesin. Bunları yakaladığım zaman zaten fark ettiğim zaman alacağım aşağı. Ne öyle Türklük olur, ne öyle ümmetçilik, ne de öyle Müslümanlık. Burada içip de Türk'üne Türklük yolundan bağlı olan insanı, imanına ümmetçilik yolundan bağlı olan insanı burada galyana getirirlerse kusura bakmasınlar, gelmeyeceğiz. Onlar galyana gelecek, şurada çiğneyeceğiz.
Arkadaşlar hiçbir şekilde de taş atmayın. Özellikle taş falan atmayın hiçbir şekilde.
Size taş verene taşı alın kafasına atın.
Hiçbir şekilde taş atmayın.
Kendisi atsın çünkü onun da eli var. Benim elim var, taş atmak istesem atarım. Ama biri bana taş atmaya yeltendiği zaman alıp atmam, atmayın. Alın kafasına atın.
Tamam, çekiliyoruz.
Dediğim gibi sakin oluyoruz. İftar vakti gelsin, oruçluyuz, sinirliyiz. İftardan sonra bakacağız programımız nedir, ondan sonra durum neyi gösterirse açıklamamızı yapacağız, tekrar devam edip gideceğiz. Problem bu. Kesinlikle galyana gelmiyoruz. Geldiğimiz gibi gidiyoruz.
Direnişin simgesi Uygur Türkleri. Direnişin simgesi Uygur Türkleri.
Değil mi?
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan.
Atla aşağıya.
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan.
Hüseyin abi.
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan.
Aşağıya atlayın. Aşağıya atlayın.
Tamam. Herkes aşağı.
Kur'an ocakları. Elinizden geldiği kadar bu önde durun. Milleti galyana get.
Direnişin simgesi Uygur Türkleri. Direnişin simgesi Uygur Türkleri. Katil Kızılçin Türkistan'dan defol. Katil Kızılçin Türkistan'dan defol. Katil Kızılçin Türkistan'dan defol. Katil Kızılçin Türkistan'dan defol. Emperyalist köpekler Türkistan'dan defolun. Emperyalist köpekler Türkistan'dan defolun. Emperyalist köpekler Türkistan'dan defolun. Defolun! Bozkurtlar! Bozkurtlar! Ulusun! Tanrı Türk'ü korusun! Bozkurtlar! Ulusun! Tanrı Türk'ü korusun! Ulusun! Tanrı Türk'ü korusun! Ölümlerle eğlenen Türk yürekli Türkleriz. Ölümlerle eğlenen Türk yürekli Türkleriz.
Boş verin ya. Ne olacak? Ya tamam, yok. Caddenin karşısına geçeceğiz, orada işimizi görüp gideceğiz.